Bu videoyu yayınladığım için Çin hükümeti peşime düşebilir. Abartmıyorum çünkü anlatacağım konu tam olarak Çin'de dört yıldır yasaklı. Neyden mi bahsediyorum? Roblox'un dünyadan gizlediği, çok az kişinin bildiği Roblox'un Çin versiyonu. Şu an bu versiyon kapalı. Tıpkı şu an Türkiye'de olduğu gibi. Ama durun. Şimdiki durum bizim yaşadığımızdan çok daha karanlık ve korkutucu. Şunu hayal edin. Türkiye'de Roblox'a giriyorsunuz ama oyunda bir tane bile yabancı oyuncu yok. Yani sadece Türkler var. Diğer ülkelerden insanlarla konuşmanız tamamen yasaklanmış. Korku oyunu oynamak mı istiyorsunuz? Yasak. doksan dokuz Nights in the Forest, Doors ya da Forsaken hepsi yasaklı. İçinde korku olan her şey. Kulağa kabus gibi geliyor değil mi? Ama işte daha fazlası Çin'e özel yapılan Roblox oyununda vardı. Versiyonun adı Luobu. Peki Çinli oyuncular bunu neden yaşadı? Hadi en başa dönelim. Çin devletindeki çocuklar Roblox oynamak istese de Çin Roblox'u yasaklamıştı. Roblox'u ülkeye tam on bir yıl sokmamışlardı. Sebebi ise Türkiye'dekiyle tanıdıktı. Çocuklar kötü etkileniyor. Roblox Türkiye'deki yasaktan sonra olduğu gibi vazgeçmedi. Çünkü Çin'de tam olarak bir nokta dört milyar nüfus vardı. Buradaki oyuncu sayısı çok fazla olduğu için Çin'deki nüfusu kaybetmek istemiyordu. Roblox Çin hükümetine gitti ve birçok çözüm sundu. Hükümet sadece tek bir şartı kabul etmişti. Çin'e özel, dünyadan kopuk ve sadece Çin içerisinde oynanacak bir versiyon yapacaklardı. Çin'in beklentileri basitti. Roblox'un içinde oynanacak tüm oyunları kendileri seçmek istiyorlardı. Roblox bunu kabul etmek zorunda kalmıştı. İşte Roblox'un parayı ne kadar çok sevdiği buradan belli. Ama Roblox'un kabusu burada bitmedi. Sahneye tanıdık bir isim çıktı. Tencent Games. P U B G Mobile'den tanıdığınız o dev şirket. Tencent Roblox'a sinsi bir teklifle gelmişti. Çin versiyonunu biz yönetelim. Buranın halkını, dilini ve devletini en iyisini biz biliriz. Teklif kağıt üzerinde mantıklıydı ama Roblox o imzayı attığında aslında kendi sonunu hazırlamıştı. İmzalar atıldı, Tencent en başta her şeyi halletmiş gibi gözüküyordu. Sunucular hazırdı. Altyapı kurulmuştu ama bir sorun vardı. Çin devleti asla tatmin olmuyordu. Baskı her geçen gün artıyordu. Roblox'un o renkli dünyası hapishaneye dönmeye başlamıştı. Çin'in Roblox için koyduğu kurallar inanılmazdı. Oyunda kan olmayacak, kemik veya iskelet görseli kullanılmayacak, asla bu sunucuya Çin dışında bir ülke giremeyecek. Hem de asla. İşte ben de bu tür olayları anlatıp Türkiye'deki yasağın gereksiz olduğunu YouTube üzerinden anlatmaya çalışıyorum. Abone olup beğenirsen en büyük desteği sen vermiş olursun. Roblox Türkiye'yi birlikte daha iyi hale getirmeye çalışıyoruz. Roblox yönetiminin eli kolu bağlanmıştı. Ya bu kuralları kabul edeceklerdi ya da milyonlarca oyuncuyu kaybedeceklerdi. Maalesef ki kabul ettiler ama bardağı taşıran son damla kayıt sistemi olmuştu. Normalde Roblox'a nasıl kayıt olursunuz? Bir tane kullanıcı adı sallarsınız, şifre belirlersiniz ve girersiniz. Evet, bu kadar. Ama Çin'de bu oldukça farklıydı. Oyuna girmek için herkesin devlet kimlik numarasını ve telefon numarasını alıyordu. Bizim anlayacağımız dilden söylersem Roblox oynamak için T C kimlik numaranızı, devlet şifrenizi verdiğinizi düşünün. Yaptığınız her hareket devlet tarafından izleniyordu. Ama gerçek manada izleniyordu. Şimdi size soruyorum. Türkiye'de oyun açılsa ve böyle olsa oynar mıydınız? Dürüst olun.
Söz veriyorum ki hepsini okuyacak ve yanıtlayacağım. Tüm bu zorluklara rağmen oyun açıldı. Ama asıl kabus o zaman başladı. Çin medyası bir sabah uyandı ve Roblox'un çocukların beynini öldürdüğünü yazdı. Yani oyun oynamayı çok büyük bir suçla bir tuttular. Ve sonucunda ne oldu dersiniz? O çılgın yasak geldi. Hafta içleri on sekiz yaş altındaki kullanıcılar için Roblox kapalıydı. Çocuklar için sadece cuma, cumartesi ve pazar günleri açıktı. O da sadece günde bir saat. Yani dalga geçiyorlardı bildiğiniz. Yanlış duymadığınız haftada toplam üç saat. Süre dolduğu an oyunun en heyecanlı yerinde olsanız bile sistem sizi oyundan atıyordu ve çok basit bir, bir yazı yazıyordu. Gözlerini dinlendir. <laughs> Vay be, baksanıza parkuru neredeyse bitireceğim. Sonunda o saatlerce uğraştığım parkuru bitirebil... Peki on sekiz yaşından yüksek olduğumu göstersem, hani babamın kimliğiyle girersem diye düşünenler için ise Tencent Game Roblox için korkunç bir çözüm üretmişti. Zaten bu yüzden Roblox ile Tencent Game'in arası çok kötü. Hangi sistem mi? Yüz tanıma sistemi. Ama bu şu an Roblox'un yeni getirdiği gibi tek seferlik olanlardan değil. Roblox'un Çin sürümünde ön kameranız size her beş dakikada bir fotoğrafınızı alıyordu. Ve kimliğinizdeki kişiyle uyuşup uyuşmadığını kontrol ediyordu. Evet, şaka yapmıyorum, yemin ederim ki sizi beş dakikada çeken bir kamera vardı ve bunu Çin'deki milyonlarca çocuk yaşamıştı. Üstelik en garibi geliyor. Roblox'ta Robux'u kaldırmışlardı, ciddiyim. Roblox yerine direkt olarak Çin yeni gözüküyordu. Bir tişört mü tasarladın? Satamaz. Oyun mu yaptın? Bir ay boyunca kontrolden geçmeli. Çin hükümeti çocukların oyun üzerinden para kazanmasını veya harcamasını istemiyor. Bunu da kontrol altına almak istiyor gibi. Hayır, sebebi bu değil. Asıl sebep Çin'de bin dokuz yüz doksanlarda yaşanan oyun salonları çılgınlığı. Evet, bin dokuz yüz doksanlarda, yani ben bile doğmamışken oyun salonları vardı. Bu oyun salonlarında cam olmazdı, karanlıktı ve içerisi renkli ışıklara sahip yerlerdi. Jetonları alırsınız, makineye atarsınız ve oynamaya başlarsınız. İçeride cam olmadığından kaç saat geçtiğini bile anlamadan orada zamanınızı geçirirsiniz. Ama sorun sadece zamanın kaybolması değildi. Bu salonlar o dönem Çin'deki suç örgütlerinin, yani mafyaların arka bahçesiydi. Kara para aklama, kavgalar, hatta cinayetler. Oyun salonları çocuklar için eğlenceli bir yer değil, tehlike yuvasıydı. Ama içeride oyun olduğu için ve o renkli ekranlar bağımlılık yarattığı için çocuklar bunlara rağmen gidiyordu. Çok kötü bir ticaret dönüyordu burada. Bu olayın zirvesi ve son bulması ise iki bin ikide yaşanan Pekin'deki olay yüzünden oldu. Pekin'de bulunan bir internet kafede geceleri illegal işler döndürüyordu içeride. Bu illegal işler olduğu zaman da internet kafelerin kapısı kilitlenirdi. Ama kapının kilitli olduğu bir anda yangın çıkmıştı. <gasps> Kapılar kilitli olduğu için kimse dışarı çıkamamış, onlarca genç öğrenci hayatını kaybetmişti. Onlarca öğrenci, yüzlerce makine.
on altı Haziran'ın erken saatlerinde Pekin'in okullar ve üniversitelerle dolu Haidian bölgesindeki Lin Jisu internet kafe kundaklama saldırısında yandı.
İşte o gün Çin devleti bir yemin etti. Oyunlar tehlikelidir ve kontrolsüz bırakılamaz. Roblox'un şanssızlığı işte tam olarak buydu. Roblox, Tencent Game ile işbirliği yaparak her kurala uydu. Kanı kaldırdı, kemikleri sildi, Robux'u yok etti. Her beş dakikada bir yüzünüzü bile fotoğraf çekti. Ama hiçbiri yetmedi devlete. Devlete göre bu platformlar hala çocukları zehirliyordu. Takvimler sekiz Aralık iki bin yirmi biri gösterdiğinde beklenen son gelmişti. Roblox'a girmeye çalışan çocuklar oyunda şunu gördü. Kapkara bir ekran ve basit bir yazı. Sistem geliştirilme aşamasında. Geri döneceğiz. Roblox'un Çinli oyunculara söylediği tek yalandı belki de bu. Hala eğer oyuna girmeye çalışırsanız ve elinizde bu versiyon var ise girdiğinizde bu yazıyla karşılaşacaksınız. O beş dakikada bir fotoğraf çekilen çocuklar, harçlıklarını biriktirip aldıkları kıyafetler, emek verdikleri oyunlar hepsi yok oldu. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Çin hükümeti çok mu kontrolcü? Türkiye'de sizce bir gün böyle olur mu? Evet biliyorum, cidden çok kötü. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğenebilir, abone olabilirsiniz. Sizi seviyorum dostlar, bunu unutmayın. Görüşürüz. Size arkadaşlarım için bir haberim var. on bin Robux ödüllü dev bir parkur yarışması yapıyorum. Adı Pyroxella Cehennem Parkuru. Bu parkuru bitirebilen ilk oyuncuya tam on bin Robux hediye edeceğim. Anlık olarak yüz adet oyuncuya ihtiyacım var ve bunu da Discord'un üzerinden topluyoruz. Discord kanalımıza göz atın. Şartlar için sadece yarışma tarihinde o sunucuda olun. Sonuç olarak hem videoya çıkacaksınız, hem eğleneceksiniz, hem de belki biraz Robux kazanacaksınız. Sonuçta katılması bedava.